Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nasıl Zula'da hile yapabileceğinizi göstereceğim. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce Google'umuzu açıyoruz. Ve size altta vereceğim siteye giderek veya Google'a Google açılmıyor şu anda, bir dakika. Ve Google'a arkadaşlar siz apt.net yazacaksınız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buraya kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra Zula, pardon Zula değil, Apate UI Loader var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Apate UI Loader indir yazıyor. Buna bir defa tıklıyoruz ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben indirdim. Sonra çıkan indirdikten sonra arkadaşlar böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu değil. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Eğer sizde böyle kitapçık halinde gelmiyorsa Google'a WinRAR indir yazarak WinRAR indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra sağ tıklıyorsunuz ve klasöre çıkart yazıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bilgisayarı yeniden başlattım çünkü oyuna girdim. Daha demin video çekiyordum bu videonun aynısını. FPS drop'ları yiyordum. Onun için bilgisayarı yeniden başlattım. Sağ tıklıyorsunuz ve klasöre çıkart yazıyorsunuz, basıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle bir dosya geliyor. Çift tıklıyorsunuz. Burada herhangi bir şeye yönetici olarak çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Eğer siz de bir dakika açılsın göstereceğim. Aha tamam, çıktı bende, sorun yok. Burada update var arkadaşlar. Buna bir defa tıklıyoruz. İndiriliyor, lütfen bekleyin. Tamam, bekleyelim. Arkadaşlar bir dahaki videomda Sony Vegas ile nasıl bu videoları hazırladığımı göstereceğim. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Şu anda %22 daha.
2000 years later.
Altta yalandan Zula'da hile yapılmasını istemedikleri için altta yalandan bu dosyada virüs var. Evet, virüs olarak algılayabiliyor çünkü bu hile 3. part 3. yazılım olduğu için virüs olarak algılayabiliyor. Ben de Defender'ımı kapattım. Siz de kapatın arkadaşlar. Ve böyle bir Discord adresine atıyor arkadaşlar size. Bunu katılmayı unutmayın. Bu hilenin kendi Discord adresi. Ben katıldığım için şu anda katılmıyorum. Burada free var arkadaşlar. Zula Apate Legit Free. Bir defa tıklıyorsunuz buraya arkadaşlar. Ve burada load var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buna bir defa tıklıyorsunuz ve loading diyor. Bekliyoruz arkadaşlar birazcık. Arkadaşlar dolarken siz de bir videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim şunu. <clears throat> Bütün hilelerde ban riski var. Bunu belli etmezseniz daha az ban riski olabiliyor tabii ki de, daha az banlanıyorsunuz. Ama ne kadar belli ederseniz o kadar daha erken banlanıyorsunuz. Neden paralı hilelerde bu kadar az? Hemen onu söyleyeyim. Paralı hilelerde herkes kullanmadığı için paralı hileleri, onun için daha az belli oluyor sistemde arkadaşlar. Bu yüzden bedava hileleri herkes kullanıyor. Onun için direkt burada gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu sizde çıkmaz. Bu başka bir şey arkadaşlar. Ben kapattığım için Defender'ımı. Siz de kapatmak istiyorsanız ister Google'dan YouTube'a girerek nasıl kapatabileceğinizi göster aratın ya da biliyorsanız siz kapatın. Evet, burada oyun bekleniyor dedi arkadaşlar. Oyunlara giriyoruz. Sizde oyunlar yoktur da. Veya her neyse işte Zula'nızı açıyorsunuz. Ve buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Hop. Ve oynatıyoruz. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada da yeni YouTube banner'ımız çok güzel oldu. Çok güzel yaptım arkadaşlar ya.
Duydum. Tamam. İnandım tamam.
Ve bunu nasıl yaptığımı da bir dahaki videoda anlatacağım size arkadaşlar. Ya da anlatmayayım, telif olabilir, telif yiyebilirim. O yüzden. Evet, gördüğünüz üzere bekliyoruz. 200 FPS alıyorum, nasıl ya? Neyse. Evet, sol üstte gördüğünüz üzere arkadaşlar, Apate Zula Multi www.apate.net yazıyor. Bekleyelim. Arkadaşlar bu arada ben bu hesabı daha demin yeni kurdum. Daha demin videoyu çekerken şifremi falan unuttum. Onun için yeni hesap açtım. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bu hileyi açtığınız zaman neydi onun adı? Onaylama gerektirmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere benim de burada bakın hesabını onaylayın, onaylamak için tıkla diyor ama ben onaylamadığım için onaylamıyorum. Ölüm maç diyorum, normal diyorum, çukur diyorum, hızlı başlatıyorum. Siz herhangi bir şey girebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle giriyorum. Benim favori şeyim ya gemi girerim ya da çukur. Neden böyle oldu? Benim internetim yavaş galiba. Heh, Şu sesleri azıcık kısalım arkadaşlar. Fazla ses geliyor. Tamam. Buradaki sesleri de kısalım. Tamam. Aa, neyse buradan girelim. Ne var? Golden tuzağı. Tamam, bu da olur. Fark etmez. Hemen silahlarımızı seçelim. Zaten silahlar şey. Burada az kişi var ya. Çık buradan. Arkadaşlar hemen bir oda bulursak çok güzel olacak. Video yalandan yere uzuyor. Evet, hemen bulduk. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bu arada kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın.
Rakip takımı yok et.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu maviler bizden arkadaşlar. Sesi kısayım azıcık. ESC'ye basarak arkadaşlar hangi hilelerin aktif olduğunu görebilirsiniz. Arkadaşlar bir tane daha hile videosu çekeceğim. Onu daha
İki kişi.
hile videosu çekeceğim arkadaşlar.
Üç kişi. Tam kafadan.
Oyun oynadığım için heyecanlıyım.
Kasap.
Her neyse. Arkadaşlar bir tane daha video çekeceğim. Gene Zula hilesiyle ilgili. Bu sefer onda zırhlı tarama falan var arkadaşlar. Bıçaklı adamlar tarama falan var. Mermiyi kendisi değiştirmesi var. Güzel bir olay var.
İntikam.
Allah.
İki kişi.
Arkadaşlar kötü ayarladım.
Kelle avcısı.
Onun için bazen kötü ayarladığım için hile olmuyor. Ya bir çık ya.
İki kişi.
Hop.
Üç kişi. Kasap.
Ya sal bana gidelim ya. Allah'ım.
Seri katil.
Ya bir çıkın ya.
Seri katil. Seri katil.
Bay bay.
Seri.
Ay.
Tam kafadan. Seri katil. Seri.
Ah be. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hile böyle. Kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Açıklamayı verdiğim Discord linkimize de gelebilirsiniz. Bay bay.
İki tam kafadan. Üç kişi. Kasap. İki kişi. Üç kişi. Asist kralı. Asist kralı. İki kişi. Üç kişi. Maçı kazandın.